Evet. Çat diye diğer bölüm. Diğer bölüm diğer bölüm oldu.
E T A on the chopper's at least half an hour, Captain Price.
No good. There'll be corpses for ten minutes by then. Every ultra-nationalist psycho in Zakhaev's pocket is about to show up on our doorstep, coming to claim all Assad.
Or what's left of him.
Right. We'll set charges along phase line Alpha on the southern hill. And more along phase line Bravo. We'll delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm. Any questions?
Let's do this.
Çok iyi. Al-Asad'ı mekanından almaya geliyorlar. Ö- öldürdük ya. Ee, Al-Asad'ın ölümünden sekiz sonra tabii bizi öldürmeye geliyorlar. Biz de bak teslim olmanız, teslim olma falan diyorlar bize. Captain Price'ın oğullarına teslim ola. yirmi ikinci S A S bölüğü.
Load of bollocks. Their counterattack is imminent. Spread out and cover the southern approach.
Vermiş lan. Just say when. Ben şuralara bir mayın koyayım da şurada olacak. Tavuklara bak. Kaboom. Ateş açın. Oğlum L M G'lerden nefret ediyorum. O kadar yavaş reload ediyor ki o silah.
They think we're a larger force than we really are. Copy.
Evet arkadaşlar bakın bende ne var. Selam, bende de aynısından var. <laughs> Ya bende bayağı var bu arada. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok iyiyim. Bayağı iyiyim. Havalıyım. Efsaneyim. Outgunned, outnumber. This mission is suicide. Aşağı geri inelim. Çünkü burada pek yapacağım bir şey kalmadı. Smoke atıyorlar lan.
They're putting up smoke screens. Mac, you see anything? Not much movement on the road. They might be moving to our west.
Batı kanadımız neresi? Batı kanadımız burası lan. Yok mu oğlum? Mortar atıyorlar lan. Minigun.
Two's in the far eastern building. We've got the eastern road locked down.
Tamam, geri çekildik abi. Çekil abi geri. Çekil abi. Yaklaşan ölür abi. Uf, orada olsaydık ölmüştük abi. Orada değil mi az önce o çana çıkıp roket attık.
So, get to the minigun, move! It's attached to the crashed helicopter.
Let's roll son. Bu machine gun'dan çıkan herhangi bir kurşun bir adamı ikiye bölebilir. Ama ateş... Aa, hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk geri gel, minigun ısındı ısındı ısındı. Çabuk geri gel.
We've got a problem here! Heads up! Bloody hell, there's a lot of helis in it. So, fall back to the tavern and man the detonator. The rest of us will keep them busy from the next defensive line. Everyone move. So, we're falling back to the next phase line. Let's go, let's go!
Tabii friendly fire attım bu arada.
Behind.
Tamam tamam, geri çekiliyorum, ağlama ağlama. Lan vuruyorlar harbiden.
So, use the detonators. There's four of them in the tavern. Move!
Ay bunu değil, diğerini kullansam olmuyor mu? Şimdi bunu kullanacağım. Aha, A K var lan. A K'yi alayım. yüz kırk yedi bir, bir işime yaramıyor. Aha aha aha, bay bay. Ulan çok geç kaldım. Uf. Aha, aha gel. Hop hop hop. Hopa.
Tanks approaching from the north. Bloody hell, I'm hit.
Düşman tanklarımı. Vuruldum. Aa, o ne lan öyle?
Get to the barn at the northern end of the village and stop those tanks. Use the javelin in the barn. Fall back to the farm at the top of the hill.
Javelin. Javelin'leri çok seviyorum ya.
Let's go, now.
Captain Price.
So, the javelin's in the barn! Move, move!
Tamam, koşuyoruz koşuyoruz. Ağlama. Oğlum çok geliyorlar lan. Vurdum lan. Ama iyi, iyi vuramadım. Tamam. Hadi bakalım. Tank. Oha, oha, tank beni vurdu. Hadi oğlum. Türksat iki A. Bu bir. Diğer tank nerede? Oğlum çok yakın lan. Oğlum baya tank falan her şeye getirmiş lavuklar. Bu kadar askere gerek var mı? Sadece ceset toplayacaksınız. De bizim cesetleri tabii. Javelin yeter herhalde.
Sniper moduna geçebiliriz artık. Aha.
Bravo six, this is Falcon one standing by to provide close air support, over.
Abi bizim çocuklar. Hemen hemen abi.
Bravo six, this is Griffin two seven.
Şur şurayı bir bombalar mısınız canım?
Across the pass County airspace. E T A is four minutes.
Teşekkür ederim.
Be ready for pickup. Roger, stand by for airstrike. Bravo six, the L Z is too hot. We cannot land at the farm. I repeat, we cannot land at the farm. Picking up SAM sites all over these mountains.
Herifler çiftliğine mi izliyorlar lan buraya?
Bravo six, we're getting a lot of enemy radar signatures. Try to land closer to the bottom of the hill to avoid a lot.
Tepenin alt kısmına inmeye çalışacağız. Lan zaten oradan geldik. Buraya ulaşana kadar canımız çıktı. Şimdi aşağı inmemizi mi istiyor?
And now they want us to go all the way back down?
Gaz çok sinirlendi.
Get to the new L Z at the bottom of the hill. Take point.
Tamam şuraya bir kere daha bombalayayım.
Target confirmed.
Lan dört dakika diyor, bombalamasaydık keşke.
Stand by for airstrike.
Dın dın. Oğlum çok yakınlar lan.
Bravo six, be advised. Incoming zone from the south across the river. Recommend you haul ass to L Z Foxtrot at the base of the hill.
Tamam koşun abi, koş koş koş. Price move.
Everyone, head for the landing zone. It's our last chance. Move.
Oğlum çok kalabalıklar. Yürü abi yürü abi yürü yürü. Anasının hikayeymiş. Koş. Buraya bir bombalama alabilir miyiz?
Bravo six, be advised, we are almost there, but we're low on fuel.
Allah'ım hayır.
Three minutes before we have to leave without you, over.
Buraya bombalamışsın da ben buranın içindeyim.
We've got to get to the landing zone! Roger, stand by for airstrike.
Sen kaçıracağız. Abi. Bitti mi bombalama? Devam edelim mi? Et abi. Çok iyi çok iyi. Devam devam devam. İki dakikamız var daha. İki dakikamız var. Yetişiriz yetişiriz yetişiriz. Anasının kiymiş abi. Koş. Koş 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 koş.
Over. Copy that. We're on our way. We've got to break through their lines to reach the L Z.
İki dakika.
Keep pushing downhill.
Let's go, let's go! Come on, let's get down the hill!
Şuraya bir bombalama alalım.
Roger that, we're coming in hot.
Coming in hot. Şuradan da gelen var. Bombalama alalım.
Roger, stand by for airstrike.
Smoke atalım iki tane. Of çok iyi. Oh çok yakın, çok yakın. Danger close. Tamam zaten buradan aşağı atlayalım. Bizim çocuklar da geldi. Yürü abi yürü yürü yürü. Smoke falan at şuralara. Hatta yetmez. Bombala abi şuraları. Gerçi bizim çocuklar geliyordur. Şurayı bombala.
One minute to bingo fuel. Target confirmed.
Buradan geliyorlar.
Stand by for airstrike.
Ha vallahi geldiler.
Roger, stand by for airstrike.
Yürü abi yürü yürü yürü.
Roger that, we're coming in hot.
Burayı bombaladım. Burayı bombaladım. Kaç kalk kalk kalk.
All right, we're all aboard. Go, go! Okay, we're out of here. Baseplate, this is Griffin two seven. We got him and we're coming home. Out.
Uuu. Uuu. Hot damn. Hot damn. Ulan bir bölüm on dakika sürüyor ya. Şimdi S S Soap MacTavish olarak Amerikan askerleri beraber görev yapacağız. Joint Operation.
Well, we got that bastard.
Still, he's not the one responsible for killing your Marines. Sorry, mate.
Imran Zakhaev, huh? Man's a ghost.
İmran Zakhaev.
Intel says he's gone underground.
Kim olduğunu bilmiyoruz.
Hey, well, I got a plan to find him.
Şeyi nasıl bulacağımızı bilmiyoruz.
I'm listening.
Aha.
Daddy's boy.
Babasının oğlu.
Zakhaev's son, commander of the ultra-nationalist forces in the field. Rotten apple doesn't fall far from the tree. The loyalist Kamarov has got a location on the kid.
Uh, and the little punk will know how to find Zakhaev.
The sins of our fathers.
<laughs> Ain't it a bitch?
Babalarımızın günahları. Görevin ismi de bu. Ee, oğlunu yakalayıp babasının yerini söylettireceğiz. Interrogation, sorgulama. Şeyler. Bu silahı çok seviyorum.
Point is directly ahead.
Güzel bir sniper.
Not bad, Kamarov. This'll do nicely. Vulture one six, we're in position. Bravo six, this is Vulture one six. Radio jammers are active. You're cleared to engage the guard station. Out.
Şimdi burada kılık değiştirme görevi yapacağız. Bak Price, bak şunlar düşman. Ama bizim geldiğimizi bilmiyorlar. Aman ne yaptınız abi, çok ağırmışsınız siz. Burası neresi lan? Niye şurada dumanlar var?
So, get on that dumpster and prepare to take out the guards in the tower on my mark. The rest of you follow me.
Bu çöpe mi çıkayım? Çıktım babuş. Buradan mı vuralım? İşaretini bekliyorum.
Soap, take them out now. Go loud.
İkisi de indi. Yürü abi. Oh, devam varmış. Çok iyi. Var mı lan daha içeride? İçerisi dolu gibi ha. Bizim çocuklar bizim değil galiba, vurdum. Emin olamadım, bizim de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Böyle bir şey yapsak. Düştü temiz. Düştü temiz.
Area secure.
Hatta M P beş alayım elime. Al. Evet. Price dinliyoruz reis.
All right, let's get this place sorted out. Change into the enemy uniforms and douse the fires. Kamarov, cover men on the ground if the drivers start asking questions.
Boyum ne kadar kısa lan benim.
Just keep them busy until we locate Zakhaev's son.
Lan bırakın lan beni.
We don't have much time, so get to it.
Öz babam ya. Evet. Kılık değiştirme görevi. Let's go. Sonra.
Man, you look like a clown in that outfit. Good thing you're up here, because you look nothing like a Russian.
Diyene bak, sen şeysin lan. Sen şeysin oğlum.
Bravo six, this is Vulture one six. We're tracking an enemy convoy headed your way. I count six vehicles in the convoy, over.
Bak bizim çocuklara bak. Burada var.
Roger that. Nobody fires a shot until I give the order.
Price'a bak reis ya. Pusmuş şuraya. Burada da bizim çocuklar yine. Hepsi Rus. Kamarov da şurada. Kamarov konuşması için var bu arada. Rusça konuşsun diye sırf. Aa, bizim çocuk da burada. Uf. Şey lan. B T R tank.
Wanker. Sir, I have a visual on the target in the third vehicle, and I'm walking by it right now.
Third vehicle.
Copy that.
Ha, yanından geçiyorum diyor.
Stand by. The target is in the jeep in front of the B M P. We need to take him alive, so watch your fire. Stand by.
Stand by. Smoke 'em.
Uf uf uf. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır yapıştır. Aa, bizim çocuklar vuruyor lan. Bizim çocuklar ölmesin. Zakayev'i alın artık arabadan. En son mu alacağız onu? O ne lan? Oh shit, cidden. Sarmaz. Uf. Çok iyi. Abi beni gördü. Vurabilirdi beni orada. Price peşindeyim.
The target is making a run for it. So, take Griggs and chase him down. We'll handle the enemy reinforcements and catch up. Go, go!
Bravo team, this is Vulture one six. I'm tracking the target.
Ha.
Damn, this guy moves fast.
Vulture on six bize düşmanın yerini söylüyor.
Okay, he's leaving the junkyard to the northwest. Get his ass. Move, move. Okay, the target is moving. North. He's headed towards the outskirts of the city. Be advised, this area is crawling with hostile forces, over.
Kızıya doğru ilerliyor, varoşa doğru. Siktir ya. Bak nasıl pusmuş bekliyor şerefsize bak. Oğlum çok kalabalıklar. Neyse, flashbang.
Check your fire, check your fire. We gotta take this guy alive.
Tamam, bu herifi canlı alacağız. Biliyoruz biliyoruz biliyoruz, sıkıntı yok. Tamam, vurma.
The target is moving again. There's a side.
Bugün ilk yürüyüşümüz lan galiba. Heh. İyi olmak bana.
Be advised, this area is crawling with hostile forces, over.
Modern Warfare ikinin varoşları geldi lan aklıma, ne kadar iyi. Aynı şey bu arada şu an zaten kovalama sahnesi yani. Bayağı iyi abi, çok iyi. bir, iki, üç, dört. Duvardan vururum öyle. Saklanamaz.
Check your fire, check your fire. We gotta take this guy alive.
bir, iki.
The target is moving again.
Flashbang.
There's a side alley to the left that might let you cut him off.
Sola kaç. Bu taraftan mı geçti lavuk? Lan. Köpeklerden nefret ediyorum ya. Köpekleri çok severim bu arada.
Hostiles on the other side of that iron fence.
Dog person'ım.
Two hostiles coming up on your right flank.
Ama bu şerefsizler beni sevmiyor.
I got movement on the rooftops. Hostiles on the second floor to your right. One guy behind the overturned dumpster. Enemies coming your way. Alley on your left side. Two tangos. Watch for the green car around the corner.
Yeah, all clear.
Nasıl lan? Ay çok pardon, çok pardon. Sen nasıl arkadan gelip vurmadın onu?
Moving across the parking lot towards the five-story building. Roger that.
Nasıl vuramam lan?
This one's free. Stand by.
Oha, yok yok yok. Rex. Çok iyi oğlum. Uf. Koş abi koş. Adam kaçıyor.
Okay, all targets neutralized. You're good to go. Bravo team, do you have a visual on the target, over?
Rıza baba adam kaçıyor. Rıza baba.
Affirmative. Target spotted entering five-story building.
Target is on the move in the northeast part of the building, second floor.
Ulan, ulan öl artık. Tamam.
Target on your left, one floor above. There's a staircase in the north corner.
Aa, orada. Kaçamayacak, kaçamayacak.
Target has moved deeper into the building. Hold on, I got these guys.
Hadi temiz artık şunları oğlum.
Okay, all targets neutralized. You're good to go.
Nerede lan? Kaçıyor adam, kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Hadi, hadi, hadi.
I have movement on the roof. Stand by.
Bizim çocuklar geldi.
Yep, positive I D.
Private Aleski Vişiniski.
Target is on the roof. He's all yours.
Yakaladık oğlum seni.
No, we can't risk it. Hold weapon and restrain him.
Bacağından vurabilirim. Vur bacağından. Soyup silahını al ve bağla. At silahını.
So,
Siktir ya.
Shit, kid's got some issues.
Çocuk kids got some issues.
That place is Zakhaev's son's dead. We're coming home.
His son was our only lead, sir.
Forget it. I know the man. He won't let this go unanswered. Let's go.
Geri kalan diğer bölümde.